İtalya'ya ihraç ettiğimiz çam fıstıklarında ağır metal, kadmiyuma rastlanmış. Bu kadmiyum daha önce bir üründen daha çıktı bizim. Yakın bir zamanda duyurmuştuk. Özellikle solunum sistemi, böbrekler, hatta kemikler üstünde toksik etkilere sahip ciddi bir ağır metal. Yani Avrupa'nın zaten böyle bileşenlere asla tahammülü yok. Bunlar hani bu ürünlere nasıl giriyor? Mesela bizim bunu araştıran bir kurumumuz var mı? Bakın ben kurum derken sadece bakanlıkları da söylemiyorum. Yani onları kastetmiyorum. Bunları mesela araştıran bir üniversitemiz var mı? Yüzlerce gıda mühendisimiz boşta geziyor. Birçoğu firmaların maalesef kapısında bekliyor. Bunları bir araştırma kurulu kurup bir yüksek lisans, bir lisans tezleri veya işte bana kalırsa ulusal bazda kurullar, komiteler oluşturup araştıran birileri var mı? Yani bu gıda teknolojileriyle ilgili, katkı maddeleriyle ilgili, insan sağlığına bunların zararlarıyla ilgili. Ya herkesin hani üç beş kuruş alıp tükettiği ürünlerle ilgili orta ve uzun vadedeki bunların etkileriyle ilgili. Acaba bunlara kafa yoran bir üniversitemiz falan var mı? Yoksa Avrupa zaten araştırıyor. Ya onlar araştırsın, bir şeyler bulsun. Biz de böyle mevzuata koyarız işte bir iki yıl içinde de e, uygulamaya geçeriz mi diyoruz? Ya işte böyle olursa biz bu araştırmaların neresinde oluruz biliyor musun? Ancak onların deney fareleri oluruz. Bize yedirirler. Bu ürünleri böyle gözünüze kar hırsı bürümüş firmalar bunları alır kullanırlar. Biz de işte Avrupa'nın gözüne bakıyoruz. İstedikleri gibi bizi denerler. Kısa vadede, orta vadede, uzun vadede bir güzel görürler sonuçlarını. Yani ben maalesef bu konularda çok ciddi bir çalışma olduğunu düşünmüyorum. E, ve buna üzülüyorum. Bu konuları daha etkili ve daha etkin zeminlerde konuşmak isterim. Şu an sadece yeri gelmişken söylemek istedim. Tutamadım içimde. Yani bu çam fıstığında kadmiyumun ne işi var ya? Ya bunu birisi araştırsın ve anlatsın ya. Bu nasıl olabiliyor? Bir de bu ürünler Avrupa'ya giden denetlenmiş ürünler. Yani düşünün, Avrupa'ya gönderdiğimiz ürünler bunlar. Peki bu bizim kullandığımız ürünlerde bu kadmiyuma falan rastlanmıyor mu hiç gibi de düşünüyoruz değil mi?